Cümleten selamun aleyküm benim güzel izleyicilerim. Cansu Otuk YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkeslere hayırlı Ramazanlar dilerim. İftar saati geldi. Şöyle anacığım bize sarımsakları ayırmış arkadaşlar. Kendi bahçesinden kaldırdığı. Şöyle Hasan da e, evde bir ilaç unutmuşum arkadaşlar. Onu almaya vermeye geldi. Bugün ben annemlere davetliyim. Bacımla beraber buluşma günümüzdü. E, ilacımı da evde unutmuşum. Sağ olsun o da getirdi. O da arkadaşlar çağırmış Hasan da. Ezana çok az bir süre kaldı. Hemen alıp eve geçmemiz gerekiyor. Bir yandan dedim sizlere video başlatayım, ezan dinleteyim. Çünkü bu tarafa ezanımız çok güzel geliyor sesi. Bismillah. Ne yaptın balıkçı usta? Balıkçı Hasan geliyor.
Vallahi bayağı
<laughs> Nasıl kızarmışsın?
tuttuk bayağı. İyiydi. He, sıcaktı ya ondan ya. Hadi bakalım hay hayırlı iftarlar, görüşürüz.
Hadi, hadi görüşürüz.
Abi.
Nasıl gaza gelir bak. Bir de geç kalıyor arkadaşlar. Ezana az bir süre kaldı. Çok az bir süre kaldı. O da gitti. Şimdi ezanımız okunur. Maksimum bir iki dakikası var. Aman kız. <laughs> Minareler yanacak diye beklerken annemin <laughs> evlerinin ışıkları yandı. Şükür edemiyordu. Bu e, büyük lambaları taktırdı annem bu sene. Çok iyi oldu arkadaşlar. Hem ahıra neydim gidiyorlar bu taraftan. Hem onlara çok e, iyi bir avantaj oldu. Karanlıkta olmuyorlar. Annem de e, ineklerine neydim sağdı. Babam sağdı Kaan'ımla beraber. Bu arada babam geldi arkadaşlar. Bugün babamla kavuşma günümüzdü. Ciğerim babam geldi. Ama yarın tekrar gidecek. Ee, dün müydü? Evvelsi gün geldi. Evvelsi gün sabah geldi. Ondan sonra gel bakayım gel, sen de doyuracağız gel. Annem sana da yemek ayırıyor. Gel pis, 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 pis. Gel kızım. Gel. Yemeklerimizi hazırladık arkadaşlar. Ee, soframız da şu anda hazır. Elhamdülillah. Nasip eden Rabbime bin şükür olsun. Gel bir sevim gel. Gel kızım gel kızım gel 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 gel. Sana da, sana da şimdi yemek getireceğiz, tamam mı? Anam nasıl severim. Okundu baba. Okunuyor. Geliyorum babam geliyorum. Canım babam evimizin direği. Allah'ım eksik etmesin evimizden. Başımızdan anam babam inşallah. Vallahi anam olunca bir ayrı renkli oluyor evimiz. Babam olunca bir ayrı renkli oluyor. Öyle ana baba evin yakışı. Elhamdülillah. Onlar başlaya dursun. Ben de biraz sonra giderim. Gel. Gel. Gel kızım gel.
Hayvanlar şefkat göstereni biliyor arkadaşlar. İyi de tüylerini dökülüyor ama ha. <laughs> O zaman canlar videonun devamında görüşürüz. Tekrardan selamun aleyküm benim güzel izleyicilerim. Bol bereketli, şöyle yağmurlu yaşlı Ramazan üçüncü günden herkeslere tekrardan merhabalar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Oruçla aranız nasıl gidiyor? Elhamdülillah bizler iyiyiz. Ee, ezan okunmasına iki saat gibi bir süre var. Sonuna doğru yaklaşıyor. Elhamdülillah kavuşturan Rabbime. Her seferinde Allah'ımıza şükretmeyi unutmuyoruz tabii ki de. Ee, yağmur yağıyor arkadaşlar. Bizim şu çatımız sac olduğu için e, böyle sanki çok fazla yağmur yağıyormuş gibi bir ses veriyor ama normal siyim siyim böyle yavaş yavaş bir yağmur var. Bugün e, şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bizim iki tane köpüşümüz var biliyorsunuz ki. Bak şu kovalara. Şunları ben kaldırıyorum. Şunu, şunu. Onlar oraya geri geliyor. Ya rüzgar getiriyor. Torbaya doldurmuştum aslında ama bazı dışarıda kalanlar ya uçuyor böyle ya da çocuklar e, hava iyi olduğunda çıktıklarında oynamaya çıkartıyorlar. Her neyse artık onları da toplarız. Bugün arkadaşlar Hasan e, kuşları doyurup saldıktan sonra çıkarttıktan sonra tavuklarımızı da çıkartmış. Ayakları açılsın dolansınlar diye. İki köpeğimiz de bir tane tavuğu ortaya sıkıştırmışlar. Boynundan tutmuşlar. Evet. E, bağımızı bahçemizi korusun, hayvanlarımızı korusun diye tuttuğumuz köpeğimiz, köpeklerimiz. E, zaten diğer e, süs köpeği olan ide, Idefix olan köpeğimiz e, zaten geldiği yerden de vukuatlıydı arkadaşlar. Kaç tane tavuk yemişti, işte yaralamıştı gibisine. Bizim burada da artık öyle şeye başlayacak büyük ihtimalle. Ben de diyordum şu arkadaki kümesi e, şey yapalım, şu en arkadaki var ya, onu icraata geçirelim, orada tavuklarımız dursun gibisine. O tarafa çıkaralım sadece diyordum ama yeni karar aldık. Şu açık besimizin şu kapısını kapatacağız. Zaten kapısı var. Şuradan da bir e, şey açacağız. Yer açacağız. Şöyle keseceğiz kümesin şu bölümünden, iç bölümünden. Yani açık besiye doğru gidecek o tarafa. Hayvanlar o tarafta güneşi daha iyi görürler çünkü. E, bağa bahçeye salarsak zaten şu saatten sonra hani şurada bir iki aya kadar bağımız bahçemiz olur. Allah nasip ederse inşallah. O zaman da zaten ben dışarıya çıkartmam, e, bozarlar diye. O yüzden e, o tarafa da bir tel yapalım diyor. Zaten var ineklerimiz çıkmasın diye o zaman oraya e, tel kapı yapmıştık. Onun telini yenileyeceğiz. O tarafa doğru tavuklarımızı çıkaracağız. Öyle bir karar aldık. İçeride ayakları e, kapanıyor. Hani böyle dura dura sıkılıyorlar gibisine diye düşünerekten bir ayakları açılsın diye dışarıya çıkartıyorduk. Herhangi bir sıkıntı olmuyordu ama bugün öyle bir şey yaşandı. Onun kokusunu aldılar artık her fırsatta. E, onlar yemeye çalışırlar tavukları. Onlara o fırsatı vermeyelim diyor biz de. E, şimdi o tavuk içeride yaralı bir şekilde yatıyor. Boynundan yaralı. Elimizden hiçbir şey gelmedi. Kısmetten çıktıysa gidecek, çıkmadıysa kalacak. Bakacağız artık nasıl olursa. Hasan da tavuklarımızı neydim kapatmaya gitti. Ee, üç gündür ben evimde hiç yemek yapmıyorum. Bugün de yapmadım arkadaşlar. Dün anacığımdaydım. Ondan önceki günde Güllügil'deydik. Ee, Aksaray'daydık yine Güllü bacımgil'de. Bugün de İlkay ablamgil'e doğru gideceğiz arkadaşlar. O davet etmiş.
E, bugün de o tarafa doğru inşallah gideceğiz. Çocuklar oyun oynuyorlar. Onların bir kıyafetlerini değiştireceğim. Ömer'in kıyafeti iyiydi de lavaboda ellerini yıkarken kollarını ıslatmış. Tekrar bir değiştireceğiz. Öyle.
Anne abimin kimin güzel olmuş, benim kimin.
Bakayım. Bence ikinizinki de güzeldir ya. Ben seçim yapmayı sevmiyorum aranızda.
Anne benimki güzel, en güzel benimki.
Şu kaktüslerim de mahvoldu arkadaşlar. Dışarıda kar yağışı yok diye e, güneşli havalar vardı. Biliyorsunuz bundan bir ay öncesine böyle yaz günü gibi havalarımız vardı. Çok güzeldi. Kaktüsler hatta üremeye, e, böyle çoğalmaya başlamıştı.
Anne bir sesim. Anne, anne bir sesim.
Ama e, son bir kar yağışından sonra soğuk aldı. O gün bugündür de böyleler.
Anne bir, bir sesim.
E, bu çok güzel olmuş. Merdiven de var sanırım.
Bu
Hı hı.
hatta öldüreni de var yanında.
Ördüven de, merdiveni ördüven diyor Ömer. <laughs> Öyle canlar, videonun devamında görüşürüz diyelim.
Adamlar ne dedi?
Hani evde de herhangi bir hazırlık şey yapmadığım için e, vlog olarak devam ne çekerim bilemedim. Öyle. E, biz buradan kayınvalidemgili alacağız. Hep beraber gideceğiz. Elif aramışmış, e, üstüne ne giyip geleceksin. Hani ona göre kıyafetlerimiz aynı giyinelim, resim çekinelim gibisine diye. Erdoğan emmimin kızı Elif zaten e, her videomuzda bahsediyor ki artık videolarımızda da çıkıyor biliyorsunuz. E, bakalım artık aynı ko- şey kombinasyonu yakalayamasak da renk olaraktan belki tutturabiliriz. O zaman e, videonun devamında inşallah görüşürüz. Evet güzel izleyicilerim. Ee, yeni bir sahur günden herkeslere merhabalar. Neler yapıyoruz? Sahur hazırlığı yapıyorum arkadaşlar. Daha yeni uyandım. Ee, misafirlikten geldikten sonra çocukları uyuttum. Sonra da ben uyumuştum. Hasan da arkadaşların yanına gitmişti. O da e, saat yeni gelmiş herhalde iki üç gibi. Bilmiyorum. Uyumuşum kalmışım ben. Ee, ne yapıyor şimdi? Çayımızı koydum. Vallahi uykudan uyandım, hiç canım istemiyor. <laughs> Gözlerim neydim kıpkırmızı oldu. Bugün normalde benim canım tahinli ekmek istiyordu arkadaşlar. Ee, o da unuttuk. Unutmadık da yine de artık nasipse yarın. Tamam. Masamızı hazırlayayım yine de. Ben biraz bıraktım. Bir ara çekirdek çitledim. Ondan sonra ee, portakal yedim orada. Kan şekerim düşer gibi oldu azıcık. Ağzımı tatlandırdım, sonra geri uyudum gittim ben. Bismillah.
Daha yeni çayımızı koyduk. Bugün ne yapacağız? Menemenliğim var arkadaşlar. Ondan hem dökelim hem de onu yap yiyelim. İçine şey, yumurta kırmasam da olur. Dün yumurta haşlamıştım. E, susamamak adına artık elimden gelirse onu yapmaya çalışıyorum. Zeytinimiz var, tahin pekmezimiz var. Kahvaltı türlerimizden var. Sanki zorla konuşuyor gibi hissediyorum kendimi ama öyle değil arkadaşlar. Sakın öyle algılamayın. <laughs> Uykusuzluk var. Bu yılki orucumuz çok e, ters şeye denk geldi arkadaşlar. Mesela gece e, uykuları biraz dengesi düzensiz. Sahurda uyusak sabah geri e, Yüksel'in okuluna uyanmam gerekiyor. Mesela bugün uyanamamışım. Yüksel de gitmedi okula. Ben de gitmedim kursa mesela. Öyle. Şimdiden sonra uyudum tekrar uyanmak sanki böyle azap gibi oluyor insana. İnşallah bugün güzelce uyanırız. Şöyle görüyorsunuz yazın yapmış olduğumuz menemenliklerimiz. Bunları e, annem biraz daha sulu yaptı arkadaşlar. Hasan kızartmayı daha çok sever şeyden diye. Anladım. Menemenden daha çok sever diye. Bu sefer böyle yaptık. Şöyle yapınca aslında kapağından hava da çıkıyor. Hah, tamam. Nasıl koktu? Biber koktu taze taze. Bahçemin biberleri, bahçemin domatesi ve eşittir melemen. Menemen. Tamam. İçine yumurta kırmayacağım arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz. Çok güzel. Işıktan dolayı birazcık farklı renk gibi görünüyor ama değil. Şöyle dut reçelimiz var. Bundan açacağım. Hasan seviyor. Ben pek aram yok da. Bunu açacağız. Açamadım bunu, Hasan açsın. Bir daha deneyelim. Herhalde ellerin iş gücü yok arkadaşlar. Bizim açar açmaz yine mutfakta bulduğum için. Hı. Ha, tamam. Bunu da bir tabağa şeye koyalım. Saklama kabına mı koysak ki? Ağzını kapatmayacağım. Tekrardan yapayım.
Bugün benim yattığımda erken değildi aslında o kadar. Karnımızı doyursak da yatsak olurdu. Hasan olmayınca da o da olmadı. Dökülmesin. Heh. Şöyle. Tekrardan ağzını kapatırız bir güzel. Heh. Tamam. Süt reçelimiz de tamamdır. Yüreğimizi yıkayalım. Bugün de bir susuzluk var. Herhalde yarına susayacak, öyle geliyor bana. Çayımız kaynıyor. Birazcık daha kaynasın. Şey kokmasın. İyi kaynamayınca değişik kokuyor su. Bismillah. Hı. Çayımızı da demleyelim. Sonra menemenliğimizi ısıtalım.
Tamam. Bu da böylece ısınsın. O zaman videomuzun devamına inşallah görüşürüz canlar. Bugünkü sahur hazırlığımız da bu şekilde. Bir de zaten çöreğimiz var ekmek olaraktan da. Bugün normalde ben yufka ekmek sulayacaktım. Ee, burada da işte sahura da ocalamaç, o maç ne yaparım diye düşünüyordum. Artık nasip olursa yarına bakalım. Nasip kısmet. Videonun devamında görüşürüz. Videomun devamını sizlere kapanış yapmak için başlattım canlar. Bugün hava sanki de yedinci ayın sıcağı gibi sıcak maşallah. Ee, görüyorsunuz birazcık kalıntı karlar var çatılarımızda. Ee, biraz önce tavuklarımıza su verdim geldim. Hasan kuşlarını yedim çıkarttı. O yine balık tutmaya gitti bugün. Babası gilli. Onun dışında da canlar e, o tavuğumuzu hani söylemiştim ya videomun orta kısımlarında köpek yaralamış diye, o ölmüş, onu attım geldim. Bir de ağırmışmış, koskocaman iyi tavuktandı. Bir de böyle paçalıydı. Hani ne bileyim kısmetten çıkmış, öyle düşünerekten insan e, şey yapmıyor hani takıntı yapmıyor ama yine de ölmese de olurdu. Öyle kısmetten çıkmış. Onu attım geldim. Bir de tavukların suyunu tazeledim geldim. Şimdi de evleri toparlıyorum. Bir sepetim şey vardı kıyafet, onları katladım. Ondan sonra bir yarım saat bir saate kadar yemek hazırlığına başlayacağım inşallah. Herkeslere hayırlı günler dilerim canlar. Bugün videomu birazcık erken saatte yayınlayacağım. Herkeslere e, tekrardan hayırlı Ramazanlar dilerim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Güneş gözümü aldı. Telefonda ışılıyorsa görünmüyor herhalde ama. E, hoşça kalın, dost kalın canlar.